Merhaba OranExcel ailesi, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Uzun zamandır video çekemiyorduk, video atamıyorduk, filtrelerle alakalı sizlere paylaşım yapamıyorduk, maç paylaşımı yapamıyorduk. Bunların sebeplerinin en başında sistemimizi hızlandırma ve yeni görüntü, yeni dizayn ekledik. Onun haricinde dakika oran diye bir sistem ekledik, istatistik verileri ekledik. Bunlarla ilgileniyorduk. Şimdi bu saatten sonra tamamen tüm fokusumuzu sizlere vereceğiz ve bundan sonra daha da güzel olacak. Eskiden bir analizi yaparken 3-4 dakika, 5-10 dakika bekleme ihtimalimiz oluyordu ama şu anda artık bu şeyler kalktı. Biraz sonra tanıtırken daha iyi anlayacaksınız. Öncelikle OranExcel ailemiz, bizim internet sitemiz var. Oradan bize öncelikle şu şekilde hemen göstereyim. İnternet sitemiz bu şekilde arkadaşlar. Buradan bize Telegram üzerinden ücretsiz Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Üyeliklerimizle alakalı bilgileri buralardan alabilirsiniz. Onun haricinde 3 adımlı referans sistemiyle kullanıcılarınızın paketler satın aldığında %20'si hesabınıza aktarır ve bunlarla ister Excel alıp isterse çekim talebinde bulunabilirsiniz. Instagram adresimiz, Twitter adresimiz, YouTube hesabımız ve ayrıyetten TikTok hesabımız var. Bunları da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hemen hızlıca buradan iletişim adreslerimiz falan mevcuttur. İstediğiniz gibi bizlere buradan ulaşabilirsiniz. Buradan bize çevrimiçi olduğumuz hayatta yazabilirsiniz. Mail adresimize tekrardan kontrol edip bizden dönüş alabilirsiniz. Hemen panel sayfamıza geçeceğiz arkadaşlar. Buraya geldiğinizde giriş yap dediğimizde zaten panel sayfamıza geçiyorsunuz arkadaşlar. Burada panel sayfamızda deneme ben göstereceğim hemen. Denemeye yani üye olduktan sonra deneme girişi yaptığınız zaman size böyle bir ekran çıkacak. Burada referans işte varlık eklemeniz gerekiyor falan gibi şeyler var. Yani bu kazanç sağlama sistemini doğal olarak hani üyelerimize yapmak istiyoruz. Sadece bunu hani farklı bir insanlar kullanmasın diye. Onun dışında şu anda Excel kullanımlarımızda 5 günlük, 10 günlük, 15 günlük, 30 günlük, 60 günlük paketlerimiz var. Bunun tabi devamları var. İstediğiniz gibi büyük paketleri de buralardan bakabilirsiniz. Şu anda bence en ucuz hatta hani en makul fiyatlar olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü diğer muadil sistemlerde fiyatlar daha yüksek. Bir aylık mesela örnek veriyorum 150 TL iken diğer sayfalarda 250-300 TL gibi fiyatlar var ve Yani şu anda şunu söyleyebilirim. En güncel açılış oranları, yasal iddaa açılış oranları, yani dijital ortamda tek diyebilirim kendimiz açısından. Diğer sayfalar vardır, kapanış oranlarını verir veyahut da diğer lisanssız şirketlerin veyahut da şeylerin, onların yani yasal olmayan şirketlerin oranlarını sizlere sunabilirler. Hemen ben size burada açılış oranlarımız sayfasına ulaşmanız için bu şekilde bastığınızda karşınıza bu çıkacak. Burada hani maç sonuçlarını falan görebilirsiniz ki filtreleme yaparak falan ama hiçbir sonucu elde edemeyeceksiniz. Sonuçlar kısmını kullanamayacaksınız. Özellikle buradan üyelik almak isteyen arkadaşlarımız, yani ben açıkçası söyleyeyim, hani hiç yoktan denemenizi tavsiye ederim. Buradan da satın al dediğiniz zaman buradan gününü seçip ödeme yöntemini seçip havale veya EFT deyip burada çıkan banka hesap numarasına yatırdığınız takdirde hemen bize düşüyor ve otomatik sistem kendiliğinden sizi onaylıyor ve kullanabiliyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar kısa sürsün hemen. 4 dakikalık bir video oldu. İlk kısımlardan bahsetmiş olduk. Dakika oranlarda da aynı şekilde arkadaşlar şu var. İsterseniz ücretsiz bir şekilde sitemize girip buradan şu maçlarda bunları görebilirsiniz. Tabii ki filtreleme kısımlarına geçtiğiniz zaman size uyarıyı verecektir. Örnek veriyorum. Şöyle ben oran seçeyim. Bir tane hemen hızlıca göstereyim size. Uygula dediğim zaman paket almadığınız takdirde kullanamayacaksınız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Diğer videoda görüşmek üzere.